Programımızın açılışı, şuradaki Microser tuşuna çift tıklıyoruz. Şifremiz bir, sisteme gir diyoruz. Satış sistemine gir diyoruz. Öncelikle adetli ürün tanıtmayı öğretiyoruz. Ürün tanıt diyoruz. Ürün ekle diyoruz. Ürünümüzün ismini giriyoruz. Tut hele abi şunu. Neymiş ürünümüzün ismi? Peanut Crunch. Peanut Crunch. Fiyatı ne kadar onun?
yirmi beş kuruş.
sıfır nokta yirmi beş kuruş dedik. Barkodunu okutuyoruz. Barkod okuyucumuza. Barkod okuyucumuza barkodunu okuttuk. Ondan sonra kayıt dedik. Bu ürünümüzün barkodu açıldı şu anda. Terazili, tartılı, teraziden gelen tartılı ürünler, domates, peynir, zeytin gibi ürünlerimiz için ise ürün ekle diyoruz.
Efendim Hakan. Anlamadım.
Örneğin beyaz peynir diyoruz.
Buraya mı? Yok. Abi ben şimdi bitirince hemen o tarafa.
Beyaz peynir. Beyaz peynir dedik. Satış fiyatı on beş lira olsun.
Tamam.
Terazi barkodu üret diyoruz buna da.
Sen o zaman benim ürünlerin şeylerini, otomatik şeyleri internetten bulabilir miyim?
Terazi barkodu üret dedik. Teraziye kendisi otomatik barkod üretti. Kayıt dedik.
Ben mailini
Barkodu olmayan adetli ürünler için çakmak, ekmek gibi bunlara da ürün ekle diyoruz. Örneğin ekmek yazdık. Ekmeğin fiyatı bir lira olsun. Tane barkodu üret diyoruz bunlara da. Tane barkodu üret dedik. Kayıt dedik. Bitti. Buraya şuradaki kısa yollarımıza ise ürün eklemek için öncelikle ürün tanıt diyoruz. Örneğin ekmeğin barkodu yok. Ekmeği buraya ekleyeceğiz. Ekmek dedim. İsim ara dedim. Ekmeği bulduk. Ürün düzelt diyorum. Bir defaya mahsus şu hızlı tuşa dokunuyorum. Kayıt diyorum. Kapatıyorum burayı. Hızlıya bir defa basıyorum. Ekmek buraya geldi. Ekmek satacağımız zaman üç tane ekmek satmak için üç x çarpı ekmek diyoruz. üç tane ekmek. Nakit diyoruz. Evet diyoruz. Bu şekilde fişimiz çıkıyor. Raflara reyon etiketi çıkartmak için ürün tanıt diyoruz. Hangi ürünü tanıtacaksak az önce Ülker Karamio'yu tanıtmıştık. Ülker arıyoruz. Karamio dokuz gram. Direkt şuradaki post reyon etikete basıyoruz. Buradan raf etiketimiz de çıkmış oluyor. Tartılı ürünleri satmak için ise örneğin burada terazide yedi yüz elli gram domatesimiz var. Aynı zamanda yedi yüz elli gram sistemimiz otomatik okuyor. Buradan geldik. Domatese tıkladığımızda yedi yüz elli gram domatesi bir kilo fiyatıyla çarpıp bize ne kadar para almamız gerektiğini burada gösteriyor. Nakit dedik. Evet dedik. Müşteri fişimiz çıktı. Burada domates seranın yedi yüz elli gramının beş liradan üç buçuk, üç yetmiş beş yaptığını söylüyor bize.